Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün hızlı bir karar ile uzun süredir takip ettiğimiz Audi A3 marka arabayı almaya karar verdik. Uzun süredir bekliyorduk. Hani hangi arabayı alalım, fiyatlar biraz daha düşsün. Yeni sıfır araçlar gelecek. 2021 model araçlar gelecek. Onlar geldiği zaman fiyatlar daha da düşer gibisinden bekliyorduk. Ama internetten de bakarken bir anda karar verdik ve bir tane beyaz renkte Audi A3 2020 model ve 0 kilometrede bir araç bulduk. Telefonda pazarlığını yaptık ve bugün de inşallah alım satımını yapmak için notere gidip satış işlemlerini gerçekleştireceğiz ve arabayı teslim alacağız. Araba 1.5 motor, benzinli bir araba. Niye dizel değil de benzinli bir araba tercih ettim? Onu söyleyeyim. Zaten bende dizel bir Mercedes marka araba var. O dizelken bunu da dedik eşim için alıyorum. 1.5 benzinli olsun. Bunların zaten en son 2019 yılında dizel motor üretildi. 2020 ve üzeri modellerde dizel motoru yok. Daha çok 1.5 benzinli ve sanırım yeni gelecek kasalarda da 1.0 benzinli motor seçenekleri olacakmış. O yüzden bu sefer de 1.5 benzinli motorunu deneyelim dedik ve benzinli motor bir araba almaya karar verdik. Çok hızlı bir karar oldu. Bir anda internetten takip ederken baktık Ankara'da uygun fiyatlı sıfır bir araç var. Arayıp görüştüm. İstanbul'dan çekiciyle getirdiklerini, aracın sıfır olduğunu, 30 kilometrede olduğunu söyledi ve gidip baktım. Aracı gördük. Pazarlığımızı yaptık ve kredide çıktıktan sonra bir katılım bankasından kredi talebinde bulundum. Onun da daha sonra nasıl işlemler olduğunu, teferruatı nedir, ne değildir, nasıl işlemler yapılıyor, onlardan da bir sonraki videolarda bahsedeceğim. 14 Şubat Sevgililer Günü'nden önce eşime bir sürpriz olmuş oldu. Güzel bir hediye oldu. O kullanacak çünkü okula gidip gelirken. Şimdi bugün gidip arabanın noter satış işlemlerini ve teslimini alacağız. Şimdi oraya geçelim. Görüşürüz. Evet, Beyaz Prenses geliyor. Bugün Beyaz Prenses'i getiriyoruz. İşte karşınızda Beyaz Prenses. Hadi hayırlı olsun. İnşallah.
Evet, Audi A3'ümüz hayırlı olsun inşallah. Araba 30 kilometrede. Bankadan kredi parasının geçmesini bekliyoruz. 8.8 30 kilometre. Biraz şey var sadece. Evet, arabamız 2020 model Audi A3 1.5 benzinli 30 kilometrede. Beyaz Prensesi aldık. Ödemeleri tamam. Şimdi kapısını açalım bakalım. Artık trafiğe çıkmaya hazır. Kapı açılınca aynalar açmıyor. Çalıştırınca açıyor. Böyle bir değişik şey var. Araba bu şekilde. 2020 0. Panoramik cam tavanlı.
Bunlar zaten ilk yardım çantan.
Hı hı.
Bunlar lastiklerimiz, jantımız, kirikomuz, her şeyimiz var abi. Ondan sonra bir de şeye bakalım. Kitapçığımız burada abi.
Hı. Tamam. Başka da bir şey yok ama.
Herhangi bir şeyimiz yok zaten. Her şeyimiz tam.
Bakalım.
Paspaslar da zaten hepsi içine takılı. Lastikleri bunun üstüne koy.
Hı hı.
Bugün şey yapma. Lastik, yani bunları çıkartıp lastik koyma.
Onu direkt onun üzerine koyuyor.
Bunları üzerine koy çünkü oksitlenir. Altı oksitlenir.
Hı.
Kış lastik almana gerek yok.
Evet, bakalım şöyle.
Kış bitti abi zaten.
Evet.
Hiç gerek yok.
Eylül'de falan zaten buna bir Eylül'de bakım yaptırmak gerekecek herhalde tekrar. Bir yılı bir yılı doldurdu diyeyim.
7, o seni zaten çağırır.
Şöyle
O da şey abi, şey olsun diye yani servis kaydı olsun diye seni şey yaptı. Ve muhtemelen bir şey değişmez yani. Bu ikinci servise kadar bir şey olmaz bunda.
Ha, motor yağını değiştirmezler mi ki?
Ben değiştireceklerini düşünmüyorum da.
Değiştiriyor herhalde.
Da bilemiyorum yani.
Ha.
Çünkü daha şey
Ha. Camları nasıl kapatıyor ki?
basılı abi bak.
Camlarını kapatmıyor.
Yo, sen başka.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arabanın kilometresini de görelim. 30 kilometre araba. Gördüğünüz gibi 30 kilometrede ama lütfen yakıt alın diyor. Tamam. Yakıt alacağız. Sesini kısalım. Evin garajına geldik ama öbür anahtarı ve garaj kapısını anahtarını almadığım için böyle garaj kapıda kaldık. Şimdi garajın anahtarını getirip garaj kapısını açmam gerekecek. Birisi gelir mi diye bekliyorum ama kimse gelmedi bu saatte. Ne çıkan var ne gelen var. Bazı şeyleri önceden düşünmek gerekiyormuş. Evet, ilk karşılaşma.
Yine yapalım.
İlk karşılaşma anı.
Karşılaşma.
Öyle yapıyor mu? Ah, bu sürüşü.
Karşılaşamıyorum.
Gel Emirhan.
Arabamla buluşamıyorum, dur.
Kaçıyor. Arabayı daha şey yapamadı. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. İnşallah kazasız belasız.
Aç sürücü koltuğuna geç. Sür bakalım.
Kapı kilitledin mi kapısını?
Yok, açık.
Açık mı? Böyle mi açılıyor?
Şu şey sonradan açılıyor. Ha? Bak mesela şimdi böyle kapat. Tamam mı? Senin elinde ya. Dur bir dakika.
Ha.
Elinde. Cebinde tut. Kapıya dokun. Öbür elinde tut.
Kilitledim değil mi?
Hı.
Cebimde mi dursun?
Gördün mü? Direkt açıyor.
Ben öne binmek istiyorum babacığım.
Tamam. Kapat bir. Ben açsam, ben şey yapsam açar mı? Açmaz herhalde.
Var mı anahtar?
Berin hemen bindi. Oh. Şu paspaslarını bir koyalım. Önce şu paspasları koymamız lazım. Ha, reflektör. Reflektörü buraya koymuş. Ha.
Hemen öne kırıldı.
Böyle. Elle kapatmalı. <laughs> Otomatik kapatmalı değil.
Böyle.
Elle kapatmalı. Berin, gidelim mi hadi?
Evet.
Hemen bakıyorum kuzum.
Önde mi oturacak o? Tamam. Hadi buyur. Binin gezelim. Sen sürüyor musun? Emirhan'ı Yanına otur bari.
Bak. Kenarıya kalkıyor işte.
Babacığım şeyi de açalım mı?
Hayır, şimdi açma. Hadi. Bakın çalışırken ne oluyor bakın. Bakın şimdi basıyorum.
Start stop. Çalış.
Bak ilk başta şunu açıyor. Yan camları açıyor.
Of, seninle de hiçbir şeye bakılmaz ki Emirhan.
Öğreteyim bak. Bak ilk başta ayağını frene basmazsan, basarsan direkt şey yapıyor, tamam mı? Enerji veriyor. Ayağını bir sefer basıp da tekrar basarsan şöyle ha, kapanıyor. Bu ayağını basılı tutarak basarsan arabayı çalıştırıyor.
Nasıl frene uzun basıyor?
Yok, frene basılı tutacaksın. Freni basılı tutarken çalıştıracaksın. O şekilde. Tamam, anladın mı?
Anlamadım.
Frene basılı tutarken buna basarsan çalıştırıyor.
Ha.
Frene basılı tutarak buna basarsan çalışacak.
Ha.
Frene basmazsan sadece enerjiyi veriyor, açıyor, kapatıyor.
Evet.
Çiziyorum, burada çiziyorum.
Sen mi anaokulu?
Evet.
<laughs> Berin anaokulunda çalışıyormuş.
Sen anaokulunda çalış. Anaokulunda çalışmaya başla.
Siz çok da ben kitabımda nasıl çalışmıştım?
Benim çektim fotoğrafımı. Babamla.
Aslında benim.
Derin sakın yola fırlama anneciğim.
Tamam, zaten yorumlarım.
Senin fotoğrafını çekelim.
Aha. Ne ki? Sen çekme.
Emirhan. Beyaz Prenses. Audi ile geziyoruz.
Anneciğim o taşı arabaya koyma.
Yeni okulumuza geldik. Bir okulu görelim dedik.
Zaten ben gitmeden önce açacağım.
Ama dikkat.
Dikkat et kardeşim.
Ayağımın altına basacağım.
Hadi binin gidelim.
Olabilir.
Valla Emirhan nasıl?
Hadi binin gezmelere.
Hadi gidelim. At taşları Derin o tarafa.
Hadi parka gidiyoruz.
Arabaya oraya atma. Arabaya doğru atma sakın.
Attım anne.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Bizi buraya kadar, videonun burasına kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Arabamızı aldık, getirdik. Evin önüne çektik. Bu şekilde park ettik. Yukarıdan görünümü de böyle. Aşağıdan etrafında zaten görmüştünüz.
Şimdi bir şeyden daha bahsetmek istiyorum size. Yeni sıfır Audi A3 marka araçlar gelmiş. 2021 model ama 1.0 motormuş. Onlar 1.5 motorlar daha sonra gelecekmiş, birkaç hafta sonra. Fiyatlarını da internetten bakabilirsiniz. O araçların da ilerleyen videolarda testini yapmayı düşünüyorum, size göstermeyi. Ama öncelikle yeni almış olduğumuz bu 2020 model A3 aracın testini, tanıtımını sizlere yapacağım. Audi A3'ü nelerini beğendik, nelerini de beğenmedik, beğenmediğimiz yanları var mı? Bunlardan ne bahsedeceğim. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Zil işaretinize tıklarsanız yeni videolardan haberiniz olur. Beni takipte kalın. Güzel videolar gelecek. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın. GoPro stop recording.